X ve Y birer doğal sayıdır. X kare eksi y kare eşittir 19 olduğuna göre x çarpı y kaçtır diye sormuş soru bize. Şimdi bunu aslında deneme yanılma yoluyla yapmalıyız. Bir bakalım. 7'den başlayalım. 7'nin karesi 49 geldi burada. 49 eksi y kare eşittir 19'muş. 49 eksi y kare eşittir 19 ise ben y kareyi buraya 19'u buraya attığım zaman y kare buradan 49 eksi 19'dan 30 geldi. Şimdi herhangi bir sayının karesi 30 olmadığı için x yerine 7 yazamayız. X yerine 9 yazmayı deneyelim. 9 kere 9 81 eksi y kare eşittir 19 geldi. Daha sonra y kareyi buraya 19'u buraya atıyorum. Y kare eşittir 81 eksi 19'muş. 81 eksi 19 kaç gelir? Hemen kenarda yapalım. Evet, 7, 11, 2, 62 geldi. 62 de herhangi bir sayının karesi olmadığı için x yerine 9 da yazamayız. X yerine 10 yazdığımızı düşünelim. Onun karesi 100. Evet, 100 eksi y kare eşittir 19. Şimdi y kareyi buraya 19'u buraya attım. O zaman buradan y kare eşittir 81 geldi. Demek ki y de buradan 9 geldi. Evet, şimdi bulduk. X yerine 10, y yerine 9 yazdığımız zaman bu eşitlik sağlanıyor. Bize x çarpı y'yi sormuş. Yani 9 çarpı 10'dan cevabımız 90 oldu.